Değerli dostlar merhabalar. Size nostalji videosu gibi bir içerik çekmek istedim. Neden derseniz, benim babamın evinde ben tatil yaparken babam bir tarih odası kurdu. Ee, eskiden köylerde kullanılan, işte eski tarihlerde kullanılan bir sürü eşyaları barındıran bir oda kurdu. Şu anda siz de o görseli çok güzel şekilde görüyorsunuz. Ee, orada gezerken ben de bu zamana kadar kullandığım eski telefonlarıma, eski teknolojik ürünlerime rastladım. Şu şekilde size gösterebilirim arkadaşlar. Cihazları ben eskiden kullanmıştım. Ee, şimdi bunların hepsini tek tek bir göstermek istedim sizlere. Evet, benim ilk telefonum buydu arkadaşlar. Samsung'un şöyle kapaklı bir telefonuydu. Tabii kamerası yok, Bluetooth'u yok, sadece renkli ekran bir telefondu ama gerçekten ilk telefonum olmasına rağmen böyle iki bin altı iki bin yedi senesindeydi. Gerçekten çok memnun kalmıştım arkadaşlar. Ee, yani küçük yaştasınız, hani ilk telefonunuz, ilk heyecanınız ama tabii ki böyle hani şu anki teknolojilerle karşılaştırdığımızda tabii ki bu bayağı bir e, küçük kalıyor. Yani şöyle kapaklı bir telefondu. Bu benim ilk telefonumdu. Tabii sonrasında birazcık daha böyle kameralı, daha özellikli telefonlara geçmek istedim. İkinci telefonum da buydu. E iki yüz elliden sonra çıkan pili ve kamerası daha da iyileştirilmiş E iki yüz elli bir diye geçen bir telefondu. Samsung'un bu kızaklar serisi gerçekten çok başarılı ve çok tutmuştu arkadaşlar. E, o zaman bu telefonu gerçekten çok severek almıştım. Lise ikide ya da lise üçte falandım. iki bin sekiz ya da iki bin dokuz yıllarıydı. Gerçekten hani böyle bayağı bir hoşuma gitmişti. İşte kamerası var, Bluetooth'u var. Böyle hani müzik falan dinliyorsun. E, gerçekten çok güzel bir telefondu. E, tabii bunların şu anda hepsi aslında çalışıyor ama şarjları yok. E, şarj aletlerini bulabilirsem açıkçası çalıştırmayı düşünüyorum. Tabii ondan sonra şöyle çok kısa süre bir, e, şunu kullandım. Bunun da e, modeli E üç yüz elli diye geçen bir Samsung'un bir modeli. Tabii bununla kıyasladığımızda aralarında çok bir fark yok. Bu birazcık daha farklı bir çeşit. Hafif bir ekran daha büyük gibi de denebilir ama hani çok da bir şey değil. Tabii birazcık daha farklı bir tasarımı var arkadaşlar. Ondan sonra Samsung'un bu sefer kamerası daha iyi olan, çünkü bunların iki nokta sıfır bir kamerası vardı. Burada üç nokta iki megapiksellik bir kamera var ki bunun kamerası daha iyiydi arkadaşlar. Şöyle kısa sürede bu telefonu kullanmıştım. Ya tabii hani böyle bu telefondan en çok hoşuma giden şey mesajlar WhatsApp düzeni gibiydi. Yani baloncuklu mesajlardı. O zaman çok sevmiştim bu telefonu. Ee, bakın şurada jack girişi falan da var arkadaşlar. Micro U S B ile şarj olan bir telefondu. İlk micro U S B'ye geçtiği telefon olabilir bu Samsung'un. Tabii ondan sonra artık birazcık daha ekranı büyütmek, birazcık daha, daha geniş ekranda çalışmak için şöyle General Mobile'ın bir tane telefonunu almıştım arkadaşlar. Tabii bu telefonu benim en çok hoşuma giden tarafı tuşlu olmasıydı ve yarı akıllı telefon diye geçiyordu yani. Video izleyebiliyordunuz, kamera çekimi yapabiliyordunuz, pili çok iyiydi, böyle klavyeden çok güzel mesajlar yazabiliyordunuz. Yani gerçekten o dönem için benim için çok güzel ve çok iyi bir telefondu ve aynı zamanda internete de girebiliyordu. Eğer sim kartınızda, hattınızda internet varsa Facebook'a falan giriyordu. O zaman sıfır Facebook vardı hatırlarsınız. Ee, bunu da böyle üniversitenin ilk yıllarında kullandım. İlk üniversiteyi kazandığım sene kullanmıştım. iki bin on bir yılında kullanmıştım. E, açıkçası tabii General Mobile'ı ilk General Mobile telefonumdu benim. Böyle baktığınızda falan arkası bayağı bir iz oluyor arkadaşlar. Yani tabii ki bayağı bir kötü olmuştu. Tabii bu önlerinde de böyle boya atmaları falan oldu. E, gerçekten iş çok çok güzel iş görüyordu ama tabii bir yerden sonra bıraktı. Evet tabii arkadaşlar, belki de ilk geniş ekranlı ve belki ilk Nokia telefonum diyebileceğim şöyle size göstereceğim. Yandan da klavyesi çıkan, belki de o zaman için ön kamerası da olan, işte efendim beş megapiksellik arka kamerası da olan bir güzel Nokia'nın cihazıydı ve gerçekten buna WhatsApp bile yükleniyordu arkadaşlar. Onu söyleyeyim, buna WhatsApp yükleniyordu. Böyle film falan izlediğimi bilirim ben bunu. Böyle içine video atmışlar. Çok kötü bir kalite. Çok dört yüz seksen p belki de üç yüz altmış p'de olabilir görüntü kalitesi. Ya bu şekilde klavye falan şey yapmıştım. E, ya gerçekten bu teknolojik aletlere aşkım benim bu zamandan başlamıştı. Tabii ondan sonra bu gene General Mobile'ın Discovery dediğimiz bir akıllı telefonunu aldım. Ondan sonra bir süre BlackBerry kullandım derken e, şu anda iPhone on dört Pro'ya kadar geldik. Bu videoda böyle bir nostalji, eski telefonlarımı göstermek istedim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hepinize hoşça kalın.